Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere askere gidecek olan arkadaşlarımızı bilgilendirme açısından bir video çekeceğim. Askerden döneli 3 ay falan oluyor benim. Konularımız askerlik anıları, ilk gün, acemilik, usta birliği, izinler, yanımda götürdüklerim, acemilikte Android sokabilir miyiz yoksa olmaz mı? Usta birliğinde Android olayı vesaire. Bir de en son olarak kullandığımız üniformaları yanımızda geri getirebilir miyiz adlı bir video yapacağız. Konular bundan ibaret. Öncelikle arkadaşlar, bundan önceki videomda kanalımda bulabilirsiniz. Askere giderken yanımızda götürmemiz gereken eşyaları videosunu çekmiştim. Onu izleyebilirsiniz. O yüzden videoyu çok uzatmayacağım. Şimdi E-Devlet'ten yoklama, celp vesaire olaylarına baktıktan sonra gideceğiniz tarih, saat vesaire, katılacağınız yer, onları görüyorsunuz. Biletinizi aldınız gece. Uğurlamanız yapıldı. Otobüse bindiniz. Artık tek başınasınız. <laughs> Neyse, benim otobüste 3 tane Denizli arkadaşım vardı zaten. Aynı yere çıktı bizimkiler. O yüzden benim acemilik dönemim biraz daha rahattı. Ondan sonra yol vesaire otobüs derken gittiğiniz yer, örnek vereyim benim Ankara'ydı. Ankara'ya vardınız. Birliğin önüne gittiniz. Ben gittiğimde saat 11 civarıydı. İlk başta çanta kontrolleri vesaire. Ondan sonra yoklama kağıdıdır, katılış kağıdıdır vesaire o olaylar var. X-ray cihazından geçiyorsunuz. Çantanızı açtırıyorlar size. İçinde kesici delici alet varsa eğer onları alıyorlar. Sonra gruplar şeklinde bizim 20-20 alıyorlardı. Ben şöyle bir aklıma bir şey geldi. Arkadaşlarıma dedim ki ya siz önüme geçin. Yani 3 arkadaş Denizli olduğumuz için siz önüme geçin. Belki dedim aynı ranzalarda da uyuruz diye düşündüm ki öyle de oldu. Ben ön sıradaydım. Onlar benim iki arkamdaydı. 10 kişi 10 kişi ayrıldık. Sonra bir tane asçavuş ya da rütbesini tam hatırlamıyorum. O sizi gruplar halinde alıyor. İlk evrak kayıttır, odur budur işleri var. Ondan sonra ikinci 6 ay olayları var. Kalmak istiyor musun yoksa gitmek mi vesaire. Onları zaten oraya gittiğinizde görürsünüz. Sonra üniforma olayları. Sizi toplu bir şekilde götürüyorlar. Her şeyinizi orada veriyorlar zaten. Parkadır, kıyafettir, üniformadır. Hepsi var, zaten orada var.
Kıyafetlerinizi aldıktan sonra bizde mi yoksa herkeste mi onu bilmiyorum. Zorla duşa sokuluyorsunuz. İlk gün duşu. Zaten iyi ki de girmişiz. Sonra 2 hafta boyunca duş alamadık zaten. Sıra gelmiyordu çünkü. Duş aldıktan sonra sizi koğuşa götürüyorlar arkadaşlar. Bizim koğuşlar her koğuş 50 koğuşluk, yani 50 kişilikti. Koğuşa gittikten sonra her birinizin bir tane numaratör gibi bir kağıt vardı elinizde. Onu veriyorlar size ilk girişte. Ranzada da size verilen numaranın karşıtı var. Yani atıyorum 7 numara verildiyse 7 numaralı ranzaya siz geçiyorsunuz. Neyse ranzaya gidiyorsunuz. Zaten ben ilk gün gittiğimde çok bunalıma giriyordum. Çünkü ranzanın son halini gördüm. Böyle sapsarı vesaire. Sonra 1-2 gün öyle yatmak zorunda kalmıştık. Yerleşme fasılı falan. Ondan sonra üniformanızı giyiyorsunuz. Saat kaç olduysa tabii. Bizim saat 4 civarındaydı. Üniformaları giydik. Sonra aşağı indirdiler. Sayımdır vesairedir. Herkes burada mı açısından. Ondan sonra geri tekrar yukarıya çıktık koğuşlara. Bu sefer de kıyafet, eşortman takımı giyiyorsunuz gece yatarken. Herkes onu giymek zorunda, aynı. Tek tip. Giydikten sonra artık yanınızdakiyle tanışmaya başlıyorsunuz. Benim zaten yanımdaki dediğim gibi otobüsteki Denizli arkadaşım denk geldiği için ondan sohbet muhabbet. Tuşlu telefon götürmek zorundasınız arkadaşlar acemilik döneminde. Android'e sakın girmeyin, tutanak yersiniz, askerliğiniz uzar. Bizde hiç Android getiren olmadı, tuşlu getirdiler. Tavsiyem tuşlu telefon getirin, yurt dışı cihazı olmasın. Ayrıyetten bir tane şarj aleti, hatta getirebilirsiniz 2 tane şarj aleti getirin. Çünkü bir tanesi çalınırsa diğerini kullanırsınız. 2 veya 3 tane de tuşlu batarya, yani tuşlu telefonun bataryası, onu götürün. Çünkü bataryalar eski tip olduğu için hemen eskiyebiliyor. Şarj istasyonları vardı bizim. Biz 3. katta koğuşta kalıyorduk. Bir altımızda şarj istasyonları var. Bildiğimiz prizler var. Uzatma kablolu. 50'li 50'li falan. Onlara şarja takıyorsunuz. Başına durmanızı tavsiye ederim. Yoksa bataryanızı çalarlar ya da telefonu çalarlar. O şekilde olur. Bir hafta boyunca ortamı ısınmaktan ziyade sağ sol yürüyüşler, uygun adım vesaire yapmıyorsunuz zaten ortama ayak uydurmak için. İlk başlarda çok güzel geliyor askerlik. Rahat falan diye düşünüyorsunuz. Bir hafta sonrasında artık yürüyüşler, yemin törenine hazırlıklar başlıyor. Onlar en yoğun günler.
Şöyle söyleyeyim. Mesela atıyorum 1-2 gün size şey tanınıyor. Ortama alışma süreci vesaire olaylar oluyor. Sonrasında birliğinizde herhangi bir iş çıkıyor. Sizi alıyorlar götürüyorlar, bunları yapın. Mesela biz ot topluyorduk sürekli. Ot topluyorduk yani. Bu şekilde günlük işlerle geçiyor. Yani vakit çok hızlı geçiyor. Çok sinirleniyorsunuz. Artık yeter diyorsunuz ama sonuçta bu askerlik, sonuçta olacak, bitecek yani. Geri döneceksin. Sonra yemin töreni hazırlıklar vesaire. Yemin töreni günü geldiği zaman atıyorum 21 gün, 27 gün bitti diyelim. Tam günü hatırlamıyorum. Yemin töreni yapılıyor. Yaklaşık 40 dakika sürüyor. Yemin töreninden sonra ailelerle görüşmek isteyen görüşüyor. Ailesini çağırmayanlar ya da gelmeyenler eline aldığı dağıtım kağıdıyla, yani artık buradan çıkıp hangi birliğe katılacak, yani acemilik bitti, usta birliğine gideceksin. Nereye katılacağın bir kağıt veriliyor, imza atıyorsun. Onu yemin töreninden sonra toplu bir şekilde yine gidiyorsun. Onları alıyorsun, isim soyisim veriyorsun. Onu sana veriyorlar. Benim yine Ankara çıktı usta birliği de. Ama ben izin kullandım. Dağıtım izni kullandım. Bu arada benden size tavsiye, dağıtım izni kullanmayın. Birliğinize katılın, sonra gidin izin kullanın. Çünkü 6 gün izin gözüküyor sistemde ama normalde de 2 gün yol hakkı verildiği için 8 gün toplamda. Benim dağıtım izninde izin kullandığım için, dağıtımda izin kullandığım için bir gün yol iznim hakkım gitti. Boşa gitti. 3 gün kullandım. 2 gün evimde geçirdim. Bir gün de yol gitmiş oldu. Ondan dolayı dağıtımdayken izin kullanmayın acemilik bittiği zaman. Gidin usta birliğine. Usta birliğinden sonra izin kullanın. Verirler zaten. Neyse, izin bitti vesaire. Tekrar Ankara bileti alındı. Bu sefer usta birliğine. Acemilikte hiç devrecilik görmedim bu arada. Çünkü komutanlar izin vermiyordu. Usta birliğinde devrecilik var. Sıracılık adı altında devrecilik yapılıyor. Ve komutanlar bunu da müsaade ediyor bu arada, bilginiz olsun. Ben defalarca şikayet ettiğim halde toplu bir şekilde yine hiçbir çözüm olmadı. Artık dişimizi sıka sıka bitti askerlik. Usta birliğinize gittiniz. İlk başta her zaman gibi belgeleriniz, evraklarınız kontrol ediliyor. Ondan sonra komutanı geliyor. O birliğin komutanı. Benimki kıdemli başçavuştu o birliğin komutanı. Biz zaten 17 kişiydik usta birliğinde.
Evraklar kontrol edildikten sonra çantanızı alıyorsunuz. Tabii acemilikte verilen üniformalar, askeri üniformalarla birlikte gidiyorsunuz oraya. Sonra gidiyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz. Bir tane çavuş geliyor zaten. Orada yetkili bir çavuş. O sizi götürüyor ranzasına. Şu ranza senin, burada kalacaksın 5,5-6 ay boyunca diyor. Sen yerleşiyorsun dolabına falan. Sonra diğer üst devreler geliyor yanınıza. Diyor hoş geldin falan. İlk gün çok güzel. Seni şey yapıyorlar yani. Tartıyorlar biraz. Acaba bu bizi yer mi? Yoksa çok sessiz mi, biz bunu mu yeriz gibisinden. Neyse. İlk gün hiçbir şey olmadı. Yerleştim ben. Zaten çok yağmurluydu hava. İyice bunalıma giriyorsunuz. Böyle artık tuşlu var hala ama diğerlerinde Android görüyorsunuz. Usta birliğine gitmişsin ve Android var. Neyse, Android olayına geleyim. Ortama alıştık ettik vesaire. Android olayı. Çavuşla aranızı iyi tutmanız lazım ya da komutanlarla. Zaten bizim komutanların yarısı az çavuştu. O yüzden benle işte az çavuşlardı hepsi. Telefon olayını sokuyorsunuz usta birliğinde yerine göre. Ben de telefon sıkıntısı yoktu mesela. Komutan benden şarj aleti istiyordu. Gidiyordum veriyordum mesela. Yanında telefon oynuyordum. Yemek siparişi veriyordum mesela. Daha oralara da geleceğim. Neyse, devrecilik konusuna tekrar döneyim. Devrecilik bizimkinde çok fazlaydı. Yani biz firar etmeyi bile düşündük alt devre olarak. Ama bunun da birkaç noktası olmadığı için böyle bir şekilde devam etti. Nasıl devrecilik yapıyorlar? Gelip senin kulağından çekmiyorlar tabii. Çekerlerse onlar suçlu tabii. Ne oluyor? Komutanlar da zaten izin verdiği için bu şeye, işlerin yürümesi için devreciliğe izin verdiği için ne yapıyorlar? Gecenin üçünde koğuş çok batık gelmiştir ya da o gün tartışmışsınızdır onunla. Sizi hepinizi kaldırır alt devreleri. Su basar orayı yangın hortumuyla. Bunu çektirir size 1,5-2 saat boyunca soğukta. Hiçbir şey yapamazsınız. Çekmek zorundasınız. Kavga etseniz suçlusunuz. Tutanak yiyebilirsiniz. Askeriniz uzar. O gider, siz kalırsınız. Bu gibi birçok şeyler var. Temizlikte atıyorum bizim MSB binasını temizliyorduk biz akşam mesai bitiminden sonra. Yerde bir tane kıl kaldığı zaman orayı tekrardan temizletiyordu mesela. Ya bu şerefsizliktir ama yapacak bir şey yok. Günü geldi onlar gitti. Günü geldi biz gittik. Devrecilik bu şekilde. Devrecilik var. Kendinizi ona göre hazırlayın. Sakin olun. Ben çok sinirli bir insanım ama orada sinir sökmeyeceğini az çok anlıyorsunuz. Dişinizi sıka sıka o askerliği bitiriyorsunuz. Hiç gerek yok yani kavga etmeye.
Sonrasında ortama ayak uyduruyorsunuz. Bizim üst devrelerin gitmesine bir ay kaldı mesela. Artık biraz daha rahatladık ama biz kendi alt devremiz, ekibimiz olarak, yani kendi dönemimizdeki insanlar olarak da devrecilik yapmayacağız diye kendi kendimize söz verdik. Yani bizim altımıza gelenlere devrecilik yapmayacağız diye, ezmeyeceğiz dedik. Öyle anlaştık kendi aramızda ki öyle de oldu. Kimse arkamızdan sövdürmedik. Üst devreler gitti. Biz üst devre olduk. Alt devreler geldi. Bir de şöyle arkadaşlar, usta birliğine gittiğiniz zaman yerinize göre, yani gittiğiniz yere göre, ben Ankara'daydım. Ben albay şoförüydüm mesela. Ben albay şoförlüğü yaptım. Belki siz de atıyorum ot biçme makinesi verirler. Onu kullanırsınız. Sonra kantinci olabilirsiniz. Makam çaycısı olabilirsiniz. Başka yazıcı olabilirsiniz. Birçok böyle iş kazancı olabilirsiniz. Aklıma geldikçe söylüyorum. Bu tür işlerde. Neyse, albay şoförü, ondan sonra servis şoförü seçilecek. Bana dediler sen albay şoförü olacaksın. Atıyorum Samet sen servis şoförü olacaksın. Okey okey. Arabaları üstümüze devir yapıyorlar. Üst devreler gitti tabii. Biz üst devreyiz artık. Daha da rahatız. Telefonlar cebimizde geziyoruz. Tabii komutanın karşısına çıkartmıyoruz ama bu şekilde devam etti askerlik. Albay şoförlüğüne gelirsem çok güzeldi. Sabah 5'te kalkardım. Üstümü giyinirdim. Kahvaltımı ederdim. Lojmandan komutanı alırdım. Karargaha getirirdim. Sonra sekreterlik odasında akşama kadar görev varsa, çıkacaksa, ki genelde hep sürekli dışarıdaydık zaten, araçla komutanla birlikte göreve giderdik. Bu şekilde gün çok hızlı bitiyor. Sonra akşam 5-5.30 gibi mesai bitiminden sonra komutanı lojmanına bırakıyordum. Oradan gelirken tekrar kendim geliyordum araçla birlikte karargaha geliyordum. Arabayı park ediyordum ve günü bitiriyordum. O yüzden askerlik böyle güzel. Daha farklı şeyler de yaşadım tabii ama YouTube'a atacağım için bu videoyu pek anlatmak istemiyorum. Sıkıntılı olabilir diye. Usta birliği bu şekilde arkadaşlar. Alt devre geldikçe daha çok rahatlıyorsunuz. Sonrasında telefon zaten olayı usta birliğinde biraz daha rahat götürebiliyorsunuz. Bizim güzeldi mesela hafta sonları, her hafta sonu çarşımız vardı bizim. Kimi yerlerde hiç çarşı yoktu. 6 ay boyunca çarşısız. Ama bizde her hafta sonu çarşı vardı. Nöbetler 2 saat boyuncaydı ki ben albay şoförü olduğum için günde sadece 2 saat nöbet tutuyordum. Başka nöbetim olmuyordu. Bu avantajları güzel.
<clears throat> Askerliğin son günlerine doğru artık biraz daha şey artıyor. Hadi bitsin artık gidelim. Hele sizden önce çıkacak devreniz varsa, izin kullandıysanız o sizden bilin ki 2-3 gün önce çıkar izin kullandıysanız. O biraz insanın moralini bozuyor. Neyse artık askeriniz bitecek, çıkacaksınız. Biletler alındı. Üniforma olayı. Üniformayı katıldığınız askeri yeri o karar veriyor. Bizimki isteyen götürsün, isteyen götürmesin gibi konuştuğu için biz hepimiz getirdik. Mesela şu an burada şapkam var. Askeri kullandığım şapkam. Üniformalarım hepsi burada duruyor. Bütün her şeyimi ben getirdim ana olarak kalsın diye. Herkes de öyle yaptı tabii. Ya palaskasına kadar getirdik, botuna kadar. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Askerlik böyle. Sakin olacaksınız. Sinirlenmeyeceksiniz. Alttan alacaksınız. Arkadaş edinmeye çalışacaksınız. Kötü olmamaya çalışacaksınız. Bu şekilde askeriniz rahat bir şekilde biter. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Unuttuğum, atlamış olduğum bazı şeyler olabilir. Yorumlar kısmında aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.